Yani vurdum tamam.
Tamam patladı. Ben yanaştırmaya
Ateş dedim yürü.
Ateş edin de.
hazırlanıyorum.
E, e, yok ki benim mermi.
Tamam sen hazırlan. Ben vururum şimdi.
Gel gel çabuk benim yanıma gel.
E, Ömer soldan git, soldan.
Abi.
Gel tamam ben indiriyorum.
Tamam.
Ömer, Ömer daha tersten git.
Burak sen hafiften yanaştır. Jetler gelmiyor zaten. Ben bununla kalıyorum o zaman. Bazıkla mı kalayım yoksa geleyim mi yanına?
Ömer nereden gidiyorsun Ömer?
Ha, sen değil değil. Sen de gel gel.
Ne oldu abi?
Hayır hayır sen biz helikopterlerden koruyacaksın.
Soldan git, soldan. Yoldan çık, yoldan çık. Soldan git.
Ha, onu yapacağım, evet evet.
Dur Burak şimdi indirme.
İnsin insin, geliyoruz.
Polisler var. Seni öldürürler. Hacı polisler öldürmesin Burak.
Çok mu var?
Vardır tabii lan.
Biz geldik üzereyiz, gelmek üzereyiz. Bırak.
Abi sen o sen gelsene, öldür onları.
Gel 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 gel. Çabuk. Çabuk.
Helikopter var.
Geliyorum geliyorum.
Altı Allah.
Ömer sakın Ömer.
Çabuk çabuk.
Altı tane helikopter var burada.
Heh, dur dur Burak, neredesin Burak?
Hadi lan bana ateş edecekler hadi.
Heh, bekle. Geliyoruz geliyoruz, bekle bekle bekle. Ömer hemen atlıyorsun. Dur dur ama.
Kapıyı açtım hadi.
Dur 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 Ömer. Çok çok dur dur dur.
Çabuk. Çabuk.
İnsene.
Aa, hadi. Lan hadi.
Bekle, adam da geliyor.
Lan, lan gel.
Çabuk lan.
Allah!
Bas gaza bas.
Allah Allah, bas gaza bas gaza. Dın dın dırırın dın dırırın dın dırırın.
Bak. Burak biliyorsun değil mi bundan sonra ne yapacağını?
Bilmiyorum.
Tamam ben sana yardım ederim. İlk önce polislerden kurtulmamız lazım. Sen havalan bir.
Kalk abi. Burak hadi kalk. Tamam. Mehmet abi sen de arkası.
Şimdi Mehmet sen de...
Çarpışmayalım mı?
Tamam ben, ben helikopterlerden koruyorum sizi. Vuruyorum onu.
Tamam bak. Ee, şimdi Burak sen ne yapacaksın biliyor musun? Yüksel. Bayağı yükseleceğim. Biz paraşütle atlayacağız ama kendi atlatacak. Hani biz atlamayacağız. Çık sen yukarı çık bayağı.
Ne?
S- sarı noktaya gideceğim.
He he paraşütle. Aman paraşütü doğru yere indirelim de.
Hı, inerken düzgün inin beyler. Sakın ölmeyin. Sonra aynen.
L bir R bir ile değil mi?
Sonra da Mehmet bizi alacak helikopterle. Burak sen biraz daha yüksel.
Ben polisten kurtuldum.
Tamam Mehmet.
Şu an gör,
Sen
Evet, kurtulduk.
sizi, sizi görüyorlar mı?
bak bu
Şu an kurtulacağız.
on beş dakika oldu mu?
Burak dur. Helikopteri gördü Burak ya.
Aa,
Tamam gördüyse ben helikopteri vuruyorum şu an. Vurdum.
Burak
Şimdi soldakini vur, soldakini vur.
Devam edelim.
yukarı çık, yukarı çık şimdi. Yukarı çık Burak. Yukarı çık. Yukarı çık.
Oğlum çıkmıyor, çıkmıyor.
Tamam yeter. Ha şimdi yeter.
Hayır.
Ha şimdi yeter. Helikopterden kaç, sol yap. Ha süper. Şimdi sarı noktaya gel. Bak artistlik yapma, düşeceğiz.
sen ne yapıyor?
<laughs> Ya Burak yapma şunu bak.
Aynen bak bak sakin sakin gidiyoruz, yapma lütfen.
Bak yukarı çık şimdi, yukarı çık. O sarı noktadan oyun kendi atacak bizi. Atacak dediğim atlatacak.
Aynen biraz yükseğe çıktı.
Hah gördün mü yuvarlağı Burak? Yuvarlağı gördün mü?
Hadi.
Tamam hadi. Sonra Mehmet biz paraşütle ineceğiz. Sen gel diyeceğiz. Geleceksin, bizi alacaksın.
Göremiyorum. Kör oldum.
Lütfen Be- Berkaylık yapma.
Ha, sarı noktası.
Buradan da söyleyeyim.
Çıkmıyor oğlum, çıkmıyor bu.
Çıkar çıkar.
Allah.
Bak biraz gitsen kendi ya girer o.
Ulan ben size çarpmayayım. Ben biraz uzaklaşayım.
Sen uzakta dur. Sen git git buralardan. Git buralar.
Hadi.
Hadi.
Çıkmıyor oğlum.
Çıkar çıkar. Ya hayır ben hiçbir şey demiyorum. Nasıl çıkmıyor ya? Lan helikopter geliyor. Polisten de kurtulmamışız daha. Yukarı. Bence ne yapacağım Burak biliyor musun?
Abi.
Biraz ileri gideceksin.
Berk, oğlum şunu alsana.
Al işte ya.
Tamam helikopterden de vuruyorum ben.
Ya.
Ya nasıl yapamadın? Bir daha bir daha çık. Ama yukarıdan geliyor.
Şimdi ah şimdi oldu işte. Tamam şimdi oldu. Ama polisten kaybol kaçmamız lazım beyler. Lost the cops diyor. Ha al işte ya. Polis var çünkü.
Oğlum şu helikopterler gitse rahat kaçarım da.
Oğlum sen, bak sen dönüp duruyorsun, helikopterler seni görüyor Burak.
Ama vuruyorum ben işte ama kaçıyorlar.
Heh dur abi, dümdüz git buradan, dümdüz git.
Heh tamam.
Abi görmesin seni. Sol yap biraz. Çok da uzaklaşma. Bak geliyor, sağdan geliyor bak Burak.
Efendim.
Oo sola kır sola. Tamam.
Tamam hafiften sol yap artık.
Sağ sağ.
Oğlum bu uçakla ilk defa bu kadar yükseldim ya.
Dur ya, daha helikopter var.
Lan geliyor geliyor geliyor. Ya geliyor. Of, görmedi.
Görmedi. Ya Burak hala helikopterin üstüne gidiyorsun.
Dur lan ben şöyle kaçayım, Burak şimdi bana çarpar.
Çok mu yükseldim bu sefer de Burak? Şu polisten bir kurtulsak.
Yok yok iyi iyi. Tamam yüksek olsun. İner zaten oraya kolay.
Polisten de aranmıyor
Lester'a da Lester.
Tam, tam önünde işte.
ki. Oraya gidene kadar polis giderse süper olur biliyor musun?
Abi. Ah.
Ya yok böyle bir
Olmadı ya.
Ya.
şey ya. Polis var çünkü.
Lanet olsun be Ömer'e.
Yanıp sönüyor mu? Ben kurtuldum polisten.
Biz biraz gidelim.
Yanıp şey. Aa, kurtuldu.
Ah kurtuldum.
Nah tamamdır.
Kurtuldu kurtuldu.
Süper.
Geldim.
Mehmet sen çekil aman.
Raşov.
Mehmet aman Mehmet.
Raşovski Rusya'ya kaçacak burada.
Hayır hayır. Bak şimdi ne yapacağız izle.
Biliyorum ya, uçağı ona bırakmayacak mıyız?
Aha bitti.
Evet.
Ben de atacağım lan.
E, istersen kalaydın adamla.
Oo. Adam sürebiliyor mu ki?
Allahu Akbar.
Evet beyler paraşütü açın. Lan Ömer. <laughs> Ömer çekil. Tamam beyler bakın. Sakın birbirinize çarpmayın. Ben sol taraftan iniyorum.
Ben dümdüz gidiyorum şu an.
Ama
Aa
Durun lan siz inin ben
Açmadım.
üçgene bastım ya.
öyle geleyim.
Üçgene
Şimdi aç.
Ömer sakın.
bastım beyler öldüm.
Lan!
Hayır hayır beyler sakın beyler hayır sakın beyler hayır. Lütfen.
Ha şuraya mı iniyoruz?
Evet biz şimdi ineceğiz, sonra şu yeşillik alana çıkalım. Mehmet oradan güzelce ne indirsin. Yoksa ölüm sebebi olabilir.
Ben indim.
Tamam. Bak Ömer ama sen yeşilliğe falan inelim.
Şu an
Çünkü hmm, Mehmet gelecek ya.
Oğlum bana sarı noktayı gösteriyor ama.
Tamam gel işte o sarı noktaya. Ha, biz indik şimdi. Ben indim. Ömer bence oradan çekil çünkü Mehmet inecek.
ben de çekildim. Tamam, kayalıkların oraya saklandım.
Aa ben. Heh, aynen. Mehmet rahat rahat insin oradan. Burak nerede? Bir dakika, Burak nerede lan? Ömer sen ne yapıyorsun ya?
Oğlum geliyorum.
Ya oğlum atlaya atlaya gelme, düşeceksin şimdi.
Dur ya geldim ben.
Gel Ömer biz binelim.
Ölebilirim yalnız ha.
Sakın.
Burak.
Ya Burak hadi Allah için ya.
Burak. Burak ön taraftan geç. Arka taraftan pervane kop koparır kafanı.
Aynen pervanenin üstüne atlarsın sen kesin.
Atlama bak aşağı. Şuradan yavaş yavaş in.
Hayır Burak sakın lütfen sakın.
Ama atlarsan ölürüm. Ah.
Burak ne yapıyorsun?
Ya Burak hadi ya.
Sağdan bak, sana göre soldan gider misin? Sol sana göre.
Ya sağdan insin. Tamam mı?
Sana göre sol.
Aynen ya. Ha?
Allah'ım ya.
Bak atlama bak, zıplama oğlum, zıplama.
<laughs> Burak bak hala zıplıyor ya. Hala zıplıyor.
Oğlum tamam yaptık işte ya. Ah.
Evet. Bir saat sonra diye bir yazı ekleyeceğim buraya.
Ah.
<laughs> Kaç dakika oldu abi?
Geldim.
Gel Burak gel.
Gel oğlum. Gel gel gel. Artistik yapma, bin şuna. Heh, tamamdır Mehmet. Bas.
Aynen.
Geliyorum. Tamam.
Yok yok. Aa, polis gelir. Aa.
Tamam tamam.
<laughs> Ama.
Ateş edeyim mi böyle çatı çatı?
Evet beyler. Görev tamam.
Ulan sana yemin ediyorum sarı noktaya gidince bitecek zannediyordum. Görev iptal oldu sandım.
Ben ben, ben de ben de öyle zannettim.
Mission complete beyler.
Evet beyler. Çok güzel.
O kupa kazandım.
Evet, platin. Evet beyler kaç aldık şimdi? beş yüz aldık takımca.
elli bin geldi. Oha beş yüz bin geldi lan bana.
Hayır ama şimdi böleceğiz şimdi parayı. yüz yirmi beş oldu. Ondan sonra ne oldu? Bak, ekstra bir şey vermedi ya.
Yüzde ikisini Raşovski kesti.
Efendim?
Bak bir şey tik yaptık.
Tamam.
Ne yaptık o?
Beyler ben, beyler ben mi gidip geliyorum hemen bir şey yiyip, tamam mı? Geliyorum. Okey.
Okey.
Tamam hadi.
Tamam.
Bak bekleyin.
Oo, dört bin R P.
Çok iyi.
Evet. Bu eşitimiz de burada sona ermiştir.
Evet evet. Şöyle bitiş yapalım bakalım. Nerede bitiş yapacağız? Oo.
Oo.
Bak bak ikisinin tipe bak Burak'la Mehmet'in aynı.
Yeah. Patlasın şampanyalar. Ya Burak var ya özenti.
<laughs>
Özentilik nedir ya? Vallahi gidip şimdi saçımı değiştireceğim.
Kafanı git kazıt Mehmet bence.
Artık video
Ben olsam öyle yapardım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.
geldi mi?
İyi günler.